Evet, 7. soruya geldik arkadaşlar. Dikkat ederseniz hepsini aynı mantıkla çözüyoruz. EBOB EKOK sorularında soruların büyük olması sizi korkutmasın. Hepsinde iki tane sayı veriyor ve biz bu sayıların ya ekokunu ya EBOB'unu alarak bu soruları çözüyoruz. Sadece soruyu iyi anlamak önemli. Belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasında görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklinde sarı renkli taşlar yerleştirmişlerdir. Uzunluğu 30 metreden az olan, yani 30 metre demek 3000 santimetre demek. Neden santimetreye çevirdim arkadaşlar? Çünkü santimetre cinsinden bana ölçü vermiş. Görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde yerleştirilmiş sarı ve normal kaldırımlar, kaldırım taşları. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşların sayısı en çok kaç olabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, ben 40 santim 40 santim gidiyorum. 70 santim 70 santim gidiyorum ve bunlar aynı yerde bitiyor. Demek ki bunların ortak birleşebildikleri bir noktaya gelmem lazım benim. Ortak birleştikleri nokta nedir? Ekoktur. Yani 40 ve 70'in ekokunu almam gerekiyor. 40 ve 70'in ekokunu almam gerekiyor. Bakın arkadaşlar, ekoku alırken sıfırları görmeyin. 4 ile 7 aralarında asal olan sayıların ekoku çarpımlarıdır. 7 kere 4 28. Sıfırı da getir yapıştır. 280'de her ikisi de birleşir. Yani 40-40 gittiğimde 280'i görebiliyorum. 70-70 gittiğimde de 280'i görebiliyorum. Şimdi ben 3000 metreye kadar gideceğim. 10 tane 280 gidersem bu 2800 olur mu? Evet. 2800'de 280 eklersem 3080 olur. 3000'i geçer olmaz. 2800'de duracağım. Şimdi bana 40 santimetrelik kaldırım taşlarının miktarını soruyor. Ben 40-40 gittiğimde 2800'e yetişene kadar kaç tane 40 gitmiş olurum? Bunu bulabilmek için 2800'ü 40'a bölerim. Sıfırlar gider. 28 bölü 4 7'dir arkadaşlar. Sıfırı da getiririm. Buraya koyarım. 70. Yani cevabım şurada baktığım zaman 70 olacak. 70 tane sarı taş kullanırım.